Bugün zihnini yönetmek için ilk adımı atmaya hazır mısın? Sana artık zihninin iplerini kendi eline nasıl alacağını öğreteceğim. Pek çoğumuza tanıdık gelen bir sorunun özüne ineceğiz. Bu neden benim başıma geldi? Neden hep böyle şeyler beni buluyor? Ben ne kadar şanssızım ya? Belki de kötü diye deneyimlediğin şey hayatının en büyük dönüşüm kapısıdır. Bu videoda Doktor Demartini'nin Dönüştüren Deneyim kitabını işlemeye başlıyoruz. Kitap toplamda on bölümden oluşuyor ve biz her hafta bir bölümü ele alıyor olacağız. Bu on bölüm bittiğinde bambaşka bir insan olacaksın. Sana garanti veriyorum. Bu bölümde ise Dönüştüren Deneyim kitabının ilk bölümünü, yani yaşamın özünü anlatacağım. Ve sadece bilgiyle değil, hayatın içinden gelen deneyimlerle yoğrulmuş büyük bir bilgelikle. Bugün seninle şu üç temel kavrayışı paylaşacağım. bir. Hayatta yaşadığın her şey bir denge kurmak içindir. iki. Görünürde iyi ya da kötü fark etmez. Her olay öğretici bir mesaj taşır. üç. Gerçek farkındalık bu mesajları görüp dengeye gelmekle başlar. Evet, detaya girmeden önce eğer kanalıma abone olursan sevinirim. Bu destek benim daha çok içerik üretmemi sağlıyor. Şimdiden teşekkür ederim. Peki, belki tanımayanlarınız vardır. Doktor John Demartini kimdir? Bugün dünyanın en etkili kişisel gelişim uzmanlarından biri. Nicole Kidman, Robert De Niro, Donald Trump gibi bir sürü ünlü isme rehberlik veren bir kişi kendisi. The Secret kitabının da arkasındaki isim olarak anılan kişi. Eğer The Secret kitabını da okumadıysan okumanı tavsiye ederim ya da filmini de izleyebilirsin istersen. Ayrıca yirmi sekiz dile çevrilmiş, uluslararası en çok satan dokuz kitabın yazarı. Ama bir zamanlar kendisini öğrenemezsin denmişti. Disleksi hastalığı vardı. Okuyamıyor, yazamıyordu. Sınıfta köşeye atılan, tek ayak üstünde durdurulan bir çocuktu. Sonra çözümü kitaplarda değil dalgalarda buldu ve sörfe başladı. on yedi yaşındayken de sörf tutkusu uğruna evden ayrıldı, çok uzaklara, Kaliforniya'ya gitti. Yolda karşılaştığı insanlar ona ilham verdi, tekrar okumaya başladı. Yıllar içinde psikoloji, ekonomi, kozmoloji, biyoloji gibi birçok kaynaktan beslendi. altmıştan fazla ülkede seminer verdi ve binlerce kişiye ilham oldu. Türkiye'ye de iki kere seminer vermeye geldi ve bilet fiyatları asgari ücretin beş katı olmasına rağmen bu seminere de binlerce kişi katıldı. Bu kitap ise binlerce kişiye de ilham oluyor. Dönüştüren Deneyim kitabının özü de şunu anlatıyor. Dış koşullar ne olursa olsun, zihin yönetimini öğrendiğinizde hayatınızın kalitesini siz belirlersiniz. Demartini bu kitapta her bölümde farklı bir konuya değinmiş. Ve başlıyoruz ilk bölüme. İlk bölümün konusu yaşamın özü.
Yani demek istiyor ki hayattaki her olay bir denge içindir. İyiliğin içinde de bir zorluk vardır ve zorluğun içinde de bir öğretmen gizlidir. Ne demek mi istiyorum? Mesela kendimden bir örnek vermek isterim. Prestijli şirketlerde, prestijli pozisyonlarda uzun seneler çalıştım. Bu pozisyonlarda çalışmak benim için en doğrusu gibi geliyordu. Ama geceleri stresten uyuyamıyor, sabahları da kabus gibi geliyordu kalkmak. Yani ayaklarım sürüne sürüne işe gidiyordum. Sonra bir illüzyonun içerisinde olduğumu fark ettim. Ama bu iyi görünen deneyim bana gerçekte ne istemediğimi öğretti. Ve oradan çıkıp iş değiştirdim. Kariyer basamaklarını <laughs> tırmanmak yerine kendime huzurlu bir iş seçtim. Ve bunun yanında da ayrıca şu anda bu videoyu çeken kişiyim. Bu iyi görünen bir deneyimin öğretisiydi. Peki kötü görünen bir deneyime örnek vermek gerekirse de size ünlü birinden örnek vermek istiyorum. Mesela Oprah Winfrey çocukken istismar edildi, on dört yaşında hamile kaldı ve bebeğini kaybetti. Ama o bu acılardan bir güç çıkardı. Tam yirmi beş sene ekranlardaydı. Sadece bir sunucu değil, bir iyileştirici haline geldi. Kadınların, azınlıkların, sesi duyulmayanların sözcüsü oldu. Forbes tarafından dünyanın en etkili kadını seçildi. Ve bugün milyonlarca insanın ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Yaşadığı travmalar onu yıkmadı, onu dönüştürdü. Ve dünyaya dedi ki, geçmişin sizi tanımlamasına izin vermeyin. Peki ya sen? Yaşadığın kötü bir deneyim içerisinde bir hayır görebildin mi? Veya yaşadığın iyi bir olay içerisinde bir şer görebildin mi? İyi diye sarıldığın bir olayın seni yaraladığı hiç oldu mu? Bizim bir sözümüz vardır. Her şerde bir hayır vardır. Ama Demartini diyor ki, her şerrin içerisinde bir hayır olduğunu görebilmek bilgeliktir. Ama her hayrın içerisinde de bir şer olduğunu görebilmek işte asıl o daha büyük bilgeliktir. Peki sizce gerçek özgürlük nedir? Özgür hissetmek. Özgür hissetmek deyince ne geliyor aklınıza? Ne olsa gerçekten özgür hissedersiniz. Ya da belki de özgür hissediyorsunuzdur. Peki size bu özgürlüğü hissettiren şey nedir? Demartini ise şu şekilde tanımlıyor. Gerçek özgürlük kimsenin övgüsüyle uçmayıp kimsenin eleştirisiyle de yere çakılmamak. Hayat seni merkezinde olmaya davet eder. Gerçek minnettarlık, asıl gerçek kabulleniş, Hem övgüde hem de yergide dengeyi bulabilmektir. Buna en güzel örnek de ego ile verilebilir diye düşünüyorum. Demartini de ego ile ilgili kendinden çok güzel bir örnek vermiş. Bir gün çok çalıştığı ve yüksek gelir elde ettiği bir günün sonunda evine dönerken kendi kendine diyormuş ki ne gündü ama şans isteyen bana dokunsun. Hem şanslıyım hem de tüm insanlara şans dağıtıyorum. Sonra yüksek egosuyla evine giriyor ve eşi diyor ki nerede kaldın ya? Bir saat önce gelmen gerekirdi, yemeğe gidecektik diyor. Demartini ilk önce bozuluyor. Egosu yerle bir oluyor. Yani modun biraz önce şahaneydi, sen onu yerle bir ettin diyor eşine. Bunu hepimiz yapmaz mıyız? Bazen modumuz çok yüksek olur. Biri gelir bir şey söyler, hemen modumuz düşer. Neden peki? Neden oluyor sizce bu? Demartini sonradan fark ediyor ki bu aslında onun egosunu dengeleyen bir durumdu. Eşi sayesinde egosunu dengeleyebiliyor ve bu sayede aslında ana odaklanabiliyordu. Hep yüksek egolu bir şekilde yaşayamayız veya egomuz yerlerde de yaşayamayız. O bir dengede olmalı. Demartini işte burada diyor ki bir duygunuz abartılı hale geldiğinde biri onu normale döndürür ve bu da ilahi düzendir diyor. Evet, şimdi bir kendini düşünmeni istiyorum. Egonu hiç dengeleyen insanlar olduğunu hayatında düşündün mü? Peki egonun seni hiç engellediğini düşündün mü? Ya da sana sadece iyilik yapanlara değil, seni zorlayanlara da teşekkür etmeyi düşündün mü? Mesela ben geçmişe dönüp baktığımda iş hayatımda beni zorlayan kişilerin aslında benim gelişimime en çok faydası olan insanlar olduğunu fark ediyorum. Ama o zamanlar farkında değildim. Çoğu zaman öfkeleniyordum, hatta haksızlığa uğradığımı düşünüyordum. Ama şimdi fark ediyorum ki o zorlandığım anlar beni daha dayanıklı yaptı. Daha çok öğrenmemi, daha iyi olmamı sağladı. Bugün olduğum kişi onların sayesinde şekillendi. İyi ki beni zorlamışlar. Evet, çoğumuz iyi ya da kötü illüzyonuna kapılıyoruz. Ya çok mutluyuz ya da depresyondayız. Ama hayatımıza bu duygularımızı mutlaka dengeleyecek kişiler giriyor. Şimdi geçmişe bir dönüp bak. Sen de aynı şeyleri yaşamadın mı? Onlara çoğu zaman da kızıyoruz aslında. Çok mutlu olduğumda aslında kötü bir şey söylüyorlar belki. Ama bana fayda sağlıyorlar. Hep dengeli olmam lazım. Ne çok mutlu olmam lazım ne de çok düşük olmam lazım. İşte bu dengeyi bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Daha iyi veya daha kötü illüzyonuna kapıldığınızda asla anın içinde olamazsınız ve hayatınız sizi asla tatmin etmez. Sürekli gelecekte ya da beklentiler içinde yaşarsınız ve kendinize sürekli şu cümleleri söyleyip durursunuz. Bir gün eşime ve çocuklarıma onları ne kadar sevdiğimi göstereceğim. Veya her şey düzelince o işi yapacağım.
Her şey düzelince o tatile gideceğim ya. O evi alınca rahat edeceğim. O arabayı alınca giderim ya, şimdi olmaz. Farkında olmadan var olmayan bir bir gün adasında yaşıyorsun. Oysa gerçek hayat sadece şu anda yaşanır. Fırsatları uzak bir gelecekte ya da başka bir yerde aramayın. Çünkü tam da şu anda bulunduğun yer asıl olman gereken yer. Bu yüzden şimdiki an zaten kendi içinde mükemmel ve dengede. Yani ilk bölüm bize diyor ki sadece acının içerisindeki şifayı değil, şifanın içerisindeki uyarıyı da fark et. Gerçek şükran sadece dış koşullara bağlı bir minnettarlık değil, içten gelen bir denge, huzur ve kabullenmişlik halidir. Ve Demartini her bölümün sonunda bize alıştırmalar öneriyor. Bu alıştırmaları yapmanı istiyorum. Benim için değil tabii ki, kendin için. <laughs> Eğer gerçekten bir adım atmak istiyorsan başlamak için en güzel yer burası. Bu videoyu izlemen bir tesadüf değil. Eğer bu videoyu izliyorsan bir şeylere adım atmanın zamanı gelmiştir. Evet, şimdi seninle bu iki alıştırmayı paylaşıyorum. Ayrıca alıştırmaları açıklamaların altında da bulabilirsin. Gerçekten uygularsan bu alıştırmaları aradaki farkı çok net göreceksin. bir. Hatırla. Aşağılandığın, eleştirildiğin bir anı hatırla. O an ne hissettin? O an sana ne öğretti? iki. Teşekkür et. Bugün sana katkı sunan herkesi zihninde canlandır ve onlara teşekkür ederim de. Evet, bu sadece bir başlangıçtı. Haftaya ikinci bölüm geliyor. İkinci bölümün konusu aydınlanma. Bu bölüm senin için en zor ama en ödüllendirici bölüm olabilir. Eğer bu alıştırmaları yaparken zorlanırsan bu videoyu tekrar izlemeyi deneyebilirsin veya bana yaz. Memnuniyetle yardımcı olurum sana. Tekrarladıkça kafanda daha çok oturacak ve bu sayede gerçeğe ulaşabileceksin. Ayrıca açıklamalar kısmında bu arada Joe Dispenza'nın bizim için yazdığı güç ve bilgelik sözleri de var. Her haftaya farklı bir güç ve bilgelik sözü koymuş. Bu sözleri de günde üç defa tekrarlamamızı tavsiye ediyor. Tekrarladıkça zihnindeki dinginliği fark edeceksin. Hayatın mesajlarını okumak için kendine bir şans ver. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olursan çok sevinirim. Şimdi kendinle baş başa kalma zamanı. Görüşmek üzere.